Eğitimhane'den herkese merhabalar. 8. sınıflar Türkçe dersi 2. dönem 2. yazı soru çözümleri yapacağız sizler için. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz. Kanalımıza destek olmak için abone olursanız, beğenilerinizi yaparsanız şimdiden teşekkür ederiz. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi amaç sonuç cümlesidir? Şimdi amaç sonuç cümlelerinde gençler biliyorsunuzdur. Henüz iş gerçekleşmemiştir. Gerçekleştirme amaçlanır. Şimdi A şıkkında doğup büyüdüğü bu şehirden ayrılamıyordu. Henüz gerçekleşmeyen bir işlem söz konusu değil burada. B şıkkına bakalım. Yaklaşık 3 saattir kapının önünde seni bekliyorum. Burada da arkadaşlar bir amaç sonuç söz konusu değil. C şıkkı toplantıya zamanına katılabilmek için acele ediyordu. Ne için acele ediyordu? Bakın bir amaç, bir sonuç var. Amaç toplantıya zamanında katılabilmek. Onun için cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkında geldiğinden beri mutluluktan şarkı söyleyip dans ediyordu. Burada da bir amaç söz konusu değil. İkinci soruya bakalım. Parkta oynayan çocuklara baktıkça kendi çocukluğunu özleyen yaşlı amcanın içini çeke çeke ağlaması beni derinden etkilemişti. Cümlesinde kaç tane fiilimsi vardır? Şimdi bakalım kaç tane var. Burada oynayan sıfat fiil. Burada bir fiilimsimiz var. Baktıkça zarf fiil, özleyen yine arkadaşlar sıfat fiil, çeke çeke zarf fiil. Başka bir tane daha var mı? Ağlaması, evet ağlaması da burada isim fiil olduğu için bakarsanız kaç tane oldu? 5 tane isim fiilimiz söz konusu. Cevabımız B şıkkı oluyor. Geldik 3. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde milli sözcüğü bir sözcük grubu içerisinde yer almamıştır? Dikkat edelim, yer almamıştır diyor bize. Milli ruh bizi biz yapar. Burada bir sözcük grubu içinde yer almış. Bir sıfat tamlaması oluşturmuş. B şıkkına bakalım arkadaşlar. Ulusal sözcüğünün eş anlamlısı millidir. Milli bu şıkta arkadaşlar isim olarak kullanılmış, bir söz grubu içinde kullanılmadığı için cevabımız B şıkkı olacak. C şıkkında bakalım, milli iradenin önünde hiçbir şey duramaz. Yine bir isim tamlaması ile kullanılmış. Geleceğe milli birlik ve beraberlikle uzanacağız. Yine bir arkadaşlar sıfat tamlamasıyla kullanılmış. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde fiilimsi vardır diyor bize. Şimdi A şıkkına bakacak olursak yiğit başından devlet ırak değildir.
Burada arkadaşlar herhangi bir fiilimsi yok. Şimdi aslında şuna baksanız yeter. Ip veya ip eki alanlar zarf fiil ekidir arkadaşlar. Bunlar zarf fiil eki olduğu için fiilimsi olarak kullanılır. Şimdi bunalıp sözcüğünde bakın, bunalıp sözcüğünde koç yiğit bunalıp ölmez. Burada bir arkadaşlar zarf fiil kullanılmış. Cevabımız C şıkkı olacak. Geldik 5. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin öznesinde deyim vardır? Şimdi A şıkkına bakacak olursak eli ayağı tutan herkes savaşa katılmıştı. Bunu arkadaşlar öznelerine ayırırsak katılmıştı yüklem. Kim katılmıştı? Eli ayağı tutan herkes. Burada bir özne var. Nereye katılmıştı? Savaşa. Bu da dolaylı tümleç biliyorsunuz. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Çünkü bu cümlede öznesinde deyim söz konusu. Diğer şıklarda öyle bir durum yok. Eli ayağı tutmak deyimdir. Bu cümlede özne olarak kullanılmış. Şimdi geldik 6. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisi sadece yüklemden oluşmuştur? A şıkkı düşmanlarımız bizim yüreğimize sahip değildi. Değildi yüklem. Kim? Düşmanlarımız. Arkadaşlar özne oluyor. Yani sadece yüklemden oluşan bir cümle değil bu. B şıkkı milli mücadelenin başkomutanıydı. Arkadaşlar burada sadece yüklemden oluşan bir cümle olduğu için cevabımız B şıkkı olacak. Geldik 7. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öğelere ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi A şıkkı mektuplarında hasret, saf ve güzel duygularla anlatılmıştır. Şimdi anlatılmıştır yüklem. Nerede mektuplarında? Ne anlatılmış hasret? Nasıl anlatılmış? Saf ve güzel duygularla doğru kurulmuş. Şimdi olmayana bakalım. D şıkkı aslında bizim cevabımız. Bakalım. Güneş akşam karanlığında son bir defa göz kırptı. Burada göz kırptı yüklem oluyor. İkisi beraber yüklem oluyor. Göz kırptı deyim olduğu için bütün olarak alınır. Yani yüklemi oluşturur. Onun için cevabımız D şıkkı olacak. Gelelim 8. soruya.
8. soruda cümlesinin öğelerine ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Cümlemize bakalım. İnsanların çoğu yaptıkları şeyden vazgeçme noktasına geldiklerinde hedeflerine oldukça yaklaşmışlardır. Burada cümleyi öğelerine ayıralım. Yaklaşmışlardır yüklem. Sonra kim? İnsanların çoğu. Burası özne oluyor. Yaptıkları şeyden vazgeçme noktasına geldiklerinde şuranın tamamı arkadaşlar zarf tümleci. Sonra nereye? Hedeflerinin cevabı. Bu da dolaylı tümleç. Sonra arkadaşlar ne kadar sorusunun cevabı da zarf tümleci oluyor. O zaman şıklara bakalım. A şıkkı özne, zarf tamlayıcısı yani zarf tümleci, yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç, zarf tamlayıcısı yüklem. Evet, aradığımız şık A şıkkı olacak. Cevabımız burada bulunmuş oldu. Diğer şıklara bakmaya gerek yok. Şimdi geldik 9. soruya. 9. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem edilgen çatılı bir eylem değildir diyor. Şimdi A şıkkında Türk tiyatrosunun en önde gelen kadın sanatçılar arasında yerini alıverdi. Alıverdi biliyorsunuz burada yüklem yerini alıverdi. Şimdi yüklem kim sorusuna gerçek özne cevap veriyor. Yani o. Diğer seçenekteki yüklemlerimiz arkadaşlar seçilir, çizildi ve sunuldu. Burada edilgen ekini almış. Hem de bu cümlelerdeki özneler sözde özne yani işi gerçekten yapan belli olmadığı için nesne yani işten etkilenen özne görevini üstlenmiş olduğu için cevabımız arkadaşlar B, C, D olmuyor. Cevabımız A şıkkı olacak. 10. soru aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi A şıkkında uzakta beliren derin vadide yeşil ağaçlar içinde kalan köyüme ulaştım. Ulaştım yüklem. Evet, burada etken fiil söz konusu. B şıkkında sabahın ilk ışıklarında kendini kentin tarih kokan sokaklarına attı. Yine etken fiil söz konusu. C şıkkında düzenlenen sempozyumda kafamızdaki tüm sorular giderildi. Burada arkadaşlar edilgen bir fiil söz konusu olduğu için diğerlerinden farklı, cevabımız C şıkkı olacak.
11. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir öğe vurgulanmıştır diyor. Burada dikkat etmemiz gereken şu, yükleme en yakın öğe vurgulu öğedir. Şimdi A şıkkına bakalım. Grafiti, grafik sözcüğü kökünden türetilmiştir. Türetilmiştir yüklem. Burada ne türetilmiştir? Grafik sözcüğü neyden türetilmiştir? Grafik sözcüğü kökünden. Burada dolaylı tümleç oluyor. B şıkkında duvarlarda asılı olan fotoğraflara birer birer baktım. Baktım yüklem. Nasıl baktım? Birer birer baktım. Bu arkadaşlar zarf tümleci. Şimdi C şıkkına bakalım. Uzun süre masanın üzerindeki eski resme baktık. Baktık yüklem. Neye baktık? Eski resme. Bu da dolaylı tümleç. Dolayısıyla arkadaşlar D şıkkında da arkadaşlar bakmaya gerek yok. Çünkü yükleme en yakın öğe vurgulanan öğedir. Burada zarf tümleci, şu ikisi dolaylı tümleç olduğu için diğerlerinden farklı oluyor. Cevabımız B şıkkı. 12. soru. Paragrafın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Akdeniz'in esastır yuvası nihayetsiz ufuklarına bakan küçük tepe mini mini bir çiçek ormanı gibiydi. İnce, uzun dallı badem ağaçlarının alaca gölgeleri sahile inen keçi yoluna düşüyor. İlkbaharın tatlı rüzgarlarıyla sarhoş olan martılar çılgın naralarla havayı çınlatıyorlardı. Badem bahçelerinin yanı geniş bir bağdı diyor. Burada arkadaşlar betimleme söz konusu, yer, eşya veya kişi tanıtması söz konusudur. Burada da bir yer en ince ayrıntısına kadar anlatıldığı için cevabımız C şıkkı oluyor. 13. soruda aşağıdaki cümlelerden hangisi yükleminin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yükleminin türüne göre dikkat edelim. A şıkkı yemeklerimiz, giysilerimiz, oyunlarımız kültür öğesidir. Öğesidir yüklem. Burada arkadaşlar isim ya da isim soylu bir sözcüğümüz var. İsim soylu. B şıkkı kültürün oluşmasında en önemli öğe unsur tarihtir. Yine isim soylu bir öğe var. C. Kültürün korunması iyi bir eğitime bağlıdır. Burada da yine arkadaşlar isim soylu bir sözcük söz konusu. D şıkkında milli his o milletin dili ile oluşturulabilir. Burada ise bir fiilimsi oluşturulabilir, çekimli bir fiildir. Bu da fiilimsi olduğu için cevabımız D şıkkı oluyor.
14. soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi bağlacı olan bir cümledir diyor. Şimdi bakalım A şıkkına, geçmişi düşünür. Çünkü geçmişte iyi günleri vardır. Şimdi öğelerini ayıralım. Yüklemimiz var, vardır. Burada belirtili nesnemiz var. Geçmişi, belirtili nesne. Düşünür, yine yüklem. Burada dolaylı tümlecimiz var. Geçmişte dolaylı tümleç. Sonra iyi günleri, bu da öznemiz oluyor. Burada da arkadaşlar çünkü bir bağlaç görevi gördüğü için cevabımız A şıkkı oluyor. Gelelim 15. soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi tek yüklemli, içerisinde fiilimsi olmayan cümledir diyor. Şıklarımıza bakacak olursak her an yeniden güç kazanmak olanağına sahiptir. Burada arkadaşlar fiilimsimiz var. İnsanlar elde edemediklerine ulaşacaklardır. Burada da var. C şıkkı içinde bulunduğum an yaşarım. Burada da var. D şıkkında uluslar da kişiler gibidir. Burada kişiler gibidir yüklem. Uluslar özne. Daha da bağlaç oluyor. Yani cümle dışı bir unsur söz konusu. Bir fiilimsimiz yok. Yani zarf tümleci, dolaylı tümleç gibi herhangi bir şey kullanılmamış. A şıkkında şimdi kazanmak isim fiil burada. B şıkkında edemediklerine sıfat fiil. Bulunduğum da C şıkkında, bu da bir sıfat fiil olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. 16. soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Şimdi A şıkkında sorunlar çok dikkatli dinleyerek çözülsün. Burada bir anlatım bozukluğu söz konusu değil. B şıkkı yaşlı adamın içeri girmesiyle çıkması bir oldu. Burada da söz konusu değil. C şıkkı kişiyi hızlı dönen arabanın lastiği patladı ve kaza yaptı. Pardon. Köşeyi hızlı dönen arabanın lastiği patladı ve kaza yaptı. D şıkkına bakalım. Kendisine bütün sınıf adına teşekkür eder ve tebrik ederim. Şimdi burada şuraya kendisine olacaktı. Kendisine sözcüğü kullanılmadığı için bir nesne eksikliği söz konusu. Cevabımız onun için D şıkkı. 17. Soruda her davranış toplumdan çıkar ve yine döner. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi her davranış toplumdan çıkar ve yine şuraya topluma yazılmalıydı. Topluma.
döner. Nereye döner? Topluma dönür yazılmalıydı. Burada anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada topluma sözcüğü dolaylı tümleç olduğu için bir yer tamlaması olmadığı için cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi geldik 18. soruya. 18. soruda aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Saygılı olursan değer görürsün cümlesi sebep sonuç bildirir. Doğru. Başarıya ulaşmak için çalışmak gerekir. Amaç sonuç cümlesi var. Evet, başarıya ulaşmak için çalışmak gerekir. Bir amaç ve sonuç söz konusu. Annesini çok sevdiği için üzmek istemiyordu. Sebep sonuç ilişkisi var. Neden üzmek istemiyor? Annesini çok sevdiği için. Bu da doğru. Son olarak hoşgörülü tavırlarından dolayı çevresinde sevilen biriydi. Amaç sonuç cümlesidir. Hayır arkadaşlar, sebep sonuç cümlesidir. Bu da sebep sonuç cümlesi olduğu için yanlış diyoruz. Geldik 19'a. Aşağıdakilerden cümlelerden hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? A şıkkında engellilerin toplumla bütünleşmesi gerekir. Burada söz konusu değil. B şık hastalar haklarını bilmiyor, razı oluyor. Buraya hastalar yazılması gerekiyordu. Kim razı oluyor? Hastalar. Yani arkadaşlar bir dolaylı tümleç eksikliği söz konusu. Geldik son soruya. 20. soruya. Bu arada hatırlatalım, ben matematik öğretmeniyim. Bir Türkçe öğretmeni kadar tabii ki rahatlıkla çözemeyebilirim. Arada bir düşünmem gerekiyor. Onun için yanlışlarım varsa arkadaşlar biraz hoş görün. Şimdi geldik 20. soruya. 20. Hak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı anlamda kullanılmıştır? A şıkkı haktan ayrılmamalı. B. Hak terazisi doğru tartmalı. C. Avukatlar hakkı savunmalı. D. İşçilere hakları olan para verilmeli. Burada bir doğruluk söz konusu. D seçeneğinde ise bir hak ediş, yani bir emeğin karşılığı söz konusu olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. Diğerlerinden farklı anlamda kullanılmış. Evet arkadaşlar, yazılımızı bitirdik. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın.